Şok Market tarafında e, bilançoya baktığımızda şu an için e, iki nokta yedi milyara yakın bir e, karlılık var. E, hissenin e, F O E K üretme kapasitesine baktığımızda ciddi bir e, F O E K'te bir artış var. Son iki çeyrektir e, hissenin e, e, F O E'ndeki artış e, dikkat çekici. E, satışlarda da e, ko-, e, sistematik bir e, satış, yani sürekli artan bir e, trend olduğunu görüyoruz. E, burada açıkçası e, bu hisse benim e, beğendiğim hisseler e, kategorisinde diyebilirim. Şimdi teknik olarak da baktığımızda aslında hisse senedi e, altmış fiyat seviyesinin üzerinde e, kalmayı başarabiliyor. E, altmış günlük ortalama da bu seviyede e, ve uzun zamandır endeksteki e, bu yatay aşağı trende rağmen e, bu hisse senedi yatay trendde kalmayı başarabilmiş. E, bu da önemli bir e, fikir veriyor bize. E, kısa vadede şu an için e, halen düzeltmesini e, yapıyor gibi görünse de e, burada e, mesela Cuma günkü yukarı hareket çok önemliydi bu hisse senedinde. Cuma günkü yukarı hareketin ardından bugün bir, biraz e, yüzde bir nokta yetmiş yedi eksiği gördük. E, ben açıkçası şimdi bu biraz daha farklı bir strateji. Bu eksi benim için e, pozitif anlamına geliyor. Yani benim göstergelerimi çok daha iyi iyileştiriyor. Yani burada bir güç kaza, güç gücünü toplama hareketi şeklinde ben bunu e, algılıyorum. Zaten bilanço ile ilgili e, bir sıkıntı yok. E, burada dediğim gibi e, belki e, bu hisse senedinin bir miktar daha piyasa e, ortalamalarının üzerinde e, hareket ediyor gibi görünse de aslında bu bilançodaki iyileşme, performanstaki e, olumlu e, gidişat, e, özellikle de dikkat edeceğimiz nokta tek atıyor, mesela örnek veriyorum altmış beş seviyesine kadar olabilecek bir yükselişte e, burası kırıldığı takdirde yeni bir trend başlar arkadaşlar. Yani bu gözle bakmak lazım. Burada nasıl trend başlar, nasıl hisseye yoğunlaşabiliriz dersek altmış beşe kadar şu anda piyasadaki iyi, iyimser havayla birlikte devam edebilir bu hisse senedi. E, bu normal ama Trende başladığını e, anlamamız için de altmış beş seviyesinin kırıldığını görmemiz lazım. O zaman daha da güvende oluruz. Yani altmış beş altmış dörde kadar gelebilir. Piyasada bir satış gelir. Orada tekrar bir realizasyon olabilir. Ama e, bunlar hisseyi daha da güçlendirmesini bekleriz açıkçası. Ama altmış beş kırıldıktan sonra yeni bir trend, bu da e, seksenlerin yolunu açar. O gözle e, bakmak çok daha doğru olacaktır.